Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allah'ın izniyle bir hafta daha sizlerle buluştuk çok şükür. Bugünkü konumuz olan hidayet ve delalete geçmeden önce sizlere birkaç konuya değinerek konumuzu anlatmaya başlayacağım. Değerli kardeşlerim, biliyoruz ki bu süre zarfında bir sürü olay başımıza geldi. İster deprem olsun, ister sel olsun, ister bu virüs olsun, zaten hiç bir yıldan fazla oldu bu virüsün gelişi. Ama bu virüsü yenebilme ihtimalimiz vardı. Fakat biz bunun bilincine varmayıp hayatımızı eski süre zarfına göre hareket ederek nedense ölü sayısını daha da arttırdık. İkinci dalgayı getirdik ve şu an 200'leri geçen vefat sayımıza ulaştık bugünlerde. Ve bu da bizi gün geçtikçe canımızı daha yakıyor ve etrafımıza daha da yaklaşıyor. Ailemizin içerisinden de gidebiliyor, sevdiklerimizden de gidebiliyor. Sevdiklerimizin gitmesi elbet bizim canımızı daha çok yakar, değil mi? Ama ben size şunu söylüyorum. Sevdikleriniz elinizden gitmeden niye bunun bilincine varamıyoruz? İlla ki sevdiklerimiz mi gitmesi lazım? Onun için lütfen dikkatli olalım, kurallara uyalım. Yani toplumlara girmeyelim, bir süre zarfında toplumlara girmeyelim, fazla dışarı çıkmayalım, kurallara uyalım. Yani ne olacak? Bir yıl dayanmışız, bir yıl bu hastalığı geçirmişiz. Yani bu hastalıkla hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Yani bir 4-5 ay daha da dayanalım. Yani dayanıp güzel bir hayat varken önümüzde, ama biz hayatımızı daha da kötüleşip daha yaşanamaz bir hale getiriyoruz. Allah diyor ki ben can verdim, ben can alırım. Ve ama bizden de şunu istiyor. Elbet bir gün biz öleceğiz. İster bu hastalıkta olsun, ister deprem olsun, ister sel olsun, farklı sebeplerle illaki öleceğiz. Ama Yaradan diyor ki tedbir sizden, takdir benden. Eğer biz tedbirimizi almadan ölürsek Yaradan'ın bize verdiği şeyi hiçe saymış oluruz. Onun için elimizden gelen her tedbiri almamız lazım. Evet, öleceğiz ama ölmeden önce de elimizden gelen her şeyi yapalım ki Yaradan'a layık bir kul olalım. İnşallah bu süreci hep birlikte en güzel şekilde geçiririz. Can bizlerden herhangi bir insanın ölmeyeceği bir şekilde inşallah bu aşı da gelir ve hepimiz bu kötü süreçten en kısa sürede çıkarız inşallah. Rabbim hasta olan bütün Müslüman kardeşlerime acil şifalar versin. Rabbim onları sevdiklerine bağışlasın.
Rabbim vefat eden bütün Müslüman kardeşlerime ise Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin inşallah. Onları bol bol dua edip bol bol rahmet dilemesini istiyoruz Rabbimizden. Rabbim inşallah dualarımızı kabul eder, bizleri görür, bizleri işitir. Evet, konumuza başlayacak olursak. Bismillahirrahmanirrahim. Hidayet ve delalet. Hidayet, Allahu Teala'nın kendi zatını bilmek için lütuf ve keremi ile kullarında halk ettiği muvaffakiyettir. Ayet-i kerimede Men yahdillahu fehuvel mu'tedi. Allah kime hidayet ederse o doğru yolu bulmuştur buyruluyor. Araf suresinin 178. ayetinde. Allahu Teala indirdiği kitaplar ve gönderdiği peygamberler vasıtası ile hayır ve şer yollarını göstermiş, kullarına da iyi ve kötüyü ayırt edecek kabiliyetler vermiştir. Ayet-i kerime ve hadeynâhul necdeyn. Biz ona iki de yol gösterdik. Beled suresinin 10. ayetinde. Ve amma semude fehadeynâhum festahabul a'mal alel huda. Semud kavmine gelince onlara doğru yolu göstermiştik. Ama onlar körlüğü hidayete tercih ettiler. Fussilet suresinin 17. ayetinde. Ulaikellezîne terevul delalete bil huda vel azâbe bil mağfiret. Onlar hidayete yerine delaleti, mağfiret yerine azabı satın almışlardır. Bakara suresinin 175. ayetinde. Gözler her ne kadar açıksa da basiret körlüğü veren sebepler hidayete mani olur. Ayet-i kerime fe inneha la ta'mel ebsaru velakin ta'mel kulube bu leti fi sudur. Yalnız gözler kör olmaz. Sinelerde olan kalpler de körleşir. Hac suresinin 46. ayetinde. Hazreti Allah azim nispetinde kullarını destekler, hidayetlerini arttırır, sermayelerini çoğaltır, yollarını açar ve önlerine ışık tutar. Bu ise mücadelenin neticesidir. Ayet-i kerime وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Bizim uğrumuzda bizim için mücadele edenlere elbette yollarımızı gösteririz. Ankebut suresinin 69. ayetinde. Hidayet, mücadelenin kemale ermesinden sonra nübüvvet ve velayet aleminde parıldayan bir nur olur. Cenab-ı Hakk'ın kendisine tahsis ile şereflendirdiği mutlak ve gerçek hidayet budur. Ayet-i kerime İnne hudallahi huvel huda. Allah'ın hidayeti asıl hidayetin ta kendisidir. Bakara 120. ayetinde. Evemen kâne meyten fe ahyeynahu ve cealnâ lehu nuren yemşi bihi fil nâsi kemen mesaluhu fil zulumâti Leyse bi haricin minha. Bir ölü iken kendisini dirilttiğimiz, ona insanlar arasında bir nur verdiğimiz kimse, karanlıklar içinde kalıp ondan hiç çıkmayan kimse gibi olur mu hiç? En'am suresinin 122. ayetinde. Hidayetin zıttı delalettir. Delalet doğru yoldan sapmaktır. Hidayetin neticesi iman, delaletin neticesi ise imansızlıktır. Rabbim hidayeti yüksek olanlardan eylesin bizleri. Rabbim bizi delalete düşürmesin, yolunu şaşırmışlardan eylemesin. Hidayeti de delaleti de ancak Allah yaratır. Kullarından dilediğine hidayet, dilediğine delalet verir. Allah'ın hidayete eriştirdiğini kimse saptıramaz. Onun delalete düşürdüğünü de kimse hidayete erdirip doğru yola iletemez. Ayet-i kerime فَيُدِلُ اللّٰهُ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. Allah dilediğine delalete bırakır, dilediğini de hidayete erdirir. İbrahim suresinin 4. ayetinde. وَمَنْ يُضْلِلِ اللّٰهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ وَمَنْ يُضْلِلِ اللّٰهُ فَمَا لَهُ مِنْ مُضِلٍّ. Allah kimi delalete bırakırsa onu hidayete erecek yoktur. Allah'ın hidayete erdirdiğini de delalete düşürüp saptıracak yoktur. Zümer suresinin 36 ve 37. ayetinde. Cenab-ı Hakk'ın bir insanda delalet yaratması o insanın kendi arzusu ile sapıklık yolunu seçmiş olmasındandır. Yoksa kul iradesini delalete yöneltmedikçe Hazreti Allah onu zorla sapıklığa düşürmez. Çünkü insanda hidayet ve iman fıtridir. Yaratılışında vardır. Delalet ve küfür insanın cüz'i iradesini kötüye kullanmasından dolayı sonradan arız olmuştur. Arkadaşlar, değerli sevdiklerim, biz Müslüman olarak dünyaya geldik. Bütün insanlar Müslüman olarak Müslümanlık fıtratı üzerine dünyaya gelmiştir. Ama sonradan ister ailesi olsun, ister çevresi olsun, ister arkadaşları olsun, ister hayattaki o şartlara bağlı olarak yolumuzu şaşıranlar da var, yolunu hidayete doğru yola girenler de var. Rabbim inşallah yolumuzu her daim hidayete, imanlı, Müslümanlığa layık, Allah'a layık, o Peygamber Efendimizin yolu olan o güzel yolda gitmeyi nasip etsin inşallah. وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. Hidayet kendisine apaçık belli olduktan sonra peygambere muhalefet edip inananların yolundan başkasına uyan kimseyi döndüğü yolda bırakırız.
Ahirette de kendisini cehenneme sokarız. Ne kötü bir dönüş yeridir orası. Nisa 115. ayetinde. Vallahu la ya'dil kavmel kafirin. Allah kafirler grubunu hidayete erdirmez. Bakara 264. ayetinde. Bütün kalpler Hazreti Allah'ın kudret elindedir. Dilediğine hidayet eder, kul kula hidayet veremez. Ancak teşvik eder, hidayete vasıta olur. Ayet-i kerime: Leyse aleyke hudahum velakinnallahu ya'di men yeşâ'u. İnsanları hidayete erdirmek senin üzerine borç değildir. Sana düşen hidayete davettir. Şu kadar var ki Allah dilediği kimseye hidayet eder. Bakara 272. ayetinde. وَلَوْ شِئْنَا لَنَتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَيْهَا. Dileseydik herkese hidayet verirdik. Secde 13. ayetinde. Dünya saadetine, ahiret selametine ancak hidayet sayesinde erişilir. Kul iradesini imana sarf ettikçe, hidayet arzusunda bulundukça, o yolda yürüdükçe Allahu Teala'nın hidayeti de artar durur. Ayet-i kerime: وَالَّذِينَ يَتَعَدَوْ زَادَهُمْ هُدًى وَآتَاهُمْ تَقْوَاهُمْ. Hidayeti kabul edenlere gelince Allah onların hidayetini arttırmış ve onlara takva yollarını ilham etmiştir. Muhammed Aleyhisselam suresinin 17. ayetinde. Bir ayet-i kerimesinde de Hak Celle ve Ala Hazretleri şöyle buyuruyor. وَذْكُرُوهُ كَمَا هَدَيْكُمْ. O size nasıl hidayet ettiyse siz de ona öylece zikredin. Bakara 198. ayetinde. Zikrullah hidayete ermenin bir şükran ifadesidir. İnanan bir mümin için hidayete ererek dünya saadetine ve ahiret selametine nail olmaktan daha büyük bir lütuf tasavvur edilemez. Binaenaleyh ihsan olunan hidayet ilahinin muhafaza ve bekası için ısrarla Rabbül Alemine iltica edilmelidir. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hadaytana ve hab lena min ledunke rahmeten inneke entel vehhab. Ey Rabbimiz, bizi doğru yola hidayet ettikten sonra kalplerimizi saptırıp döndürme. Bize kendi nezdinden bir rahmet ver. Şüphesiz bağışlayan en çok olan sensin. Ali İmran Suresinin 8. ayeti. Evet değerli kardeşlerim, bugünkü konumuz olan hidayet ve delalet konusunu sizlerle birlikte bitirmiş olduk. Haftaya inşallah Allah'ın meleklerine inanmak konusunu sizlere anlatacağız. Videonun başında da sizlerle paylaştığım şekilde videonun sonunda da sizlerle yine paylaşmak istiyorum. Lütfen bu virüsten kurtulmak için kurallara uyalım, dikkatli olalım. Sevdiklerimizi eğer gerçekten seviyorsak Onlara gerçekten değer veriyorsak bu yolda dikkatli ve kurallara uyarak geçmeyi bakalım. İnşallah hepimiz bu virüs belasından kurtulacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah kalın. Allah kalın.